Efendim, ben Ulusal Kimya Derneği'nden arıyorum.
Niye oradan arıyorsunuz beni?
İçtiğiniz sigaradan sizin kopyanızı üretmişler efendim.
Öyle şey mi olur be? Amerikan filmi mi bu?
Bu sizin kopyanız bir banka soygununa karışmış.
Aa, banka mı soymuş? Neredeler, yakalandılar mı?
Bir tanesini yakaladık. Ama şöyle bir şey var. Robot hiç konuşmuyor.
Şarjı bitmiştir şarjı. Gözleri açık mı?
Açık, bana bakıyor şu an.
Sor, paralar nerede?
Cevap vermiyor. 3-4 tane sopa kırdık üstünde, hiçbir tepki vermedi.
Koyun, robota sopayla vurulur mu? Her yeri çelik zaten. Siz ona bir şişe su gösterin. Bakın nasıl konuşuyor. Koyun, ne yaptınız be? Bir kovayı mı döktünüz?
Efendim, robotun gözleri kapandı.
Koydum sen sabahtan beri şırıl şırıl su sesi geliyor. A**ına koydunuz robotun, bir kova su dökülür mü robota?
Elimizdeki tek görgü tanığı da şu an bozuldu.
Bozulur tabii ya. Gibi suyu dökersiniz kafasından 2-3 damla açarsınız elinle.
Şu an hiçbir ışığı yanmıyor, gözü de kapandı. Nasıl kendine getireceğiz bunu acaba?
Pirince koyun pirince. Kurusun, açılır o.